Dönüş yolunda merhaba değerli takipçi arkadaşlarım. Sabah saat 9.30 gibi İzmir'den Bursa Sanayi'deki toplantı için yola çıktık. %96 şarjla çıktık yola. Yolda Manisa'yı geçtikten sonra Akhisar civarında bir de Susurluk'ta yasa tesislerinde iki şarj molası verdik. Giderken 18 ve yaklaşık 24 kW'lık iki şarj yaptık. Dönüşte de Bursa'dan Köfteci Yusuf'un orada bulunan Trugo şarjı kullandık. 28 kW'lık da oradan bir şarj yaptık. Şimdi varış noktamıza, yani çıktığımız noktaya 186 kilometrelik bir yolumuz var. Şu anda 24 kW'lık bir ortalamayla gidiyoruz. 122 kilometre hızla aktif cruise kontrol ACC'yi kullanıyorum. Yaklaşık Akhisar'ı geçtikten sonra büyük ihtimalle bir %80'lik şarj yapacağız. Bir 70 kilometre civarı sonrasında. Enerji tüketimimize bakalım. Hemen. Klimamız birinci kademede ve 23 derecede gidiş ve dönüşte sürekli açıktı. Sabah ısıtmalı koltukları da kullandık. İki kişiyiz arabada. 24 kW'lık ortalama devam ediyor. 430 kilometre şu ana kadar menzil geçmişiz. 1.2 kW'lık bölümü de 100 kilometrede, bu ne eder? Baktığınız zaman yaklaşık 5 kW'nın biraz üzerinde de klima ve diğerleri için elektrik kullanmış. Yolculuğun sonunda kısa bir genel özet videosu da çekeceğim. Ve bu süreçte Bursa'ya gidiş dönüş toplam kaç kW elektrik harcadık, ne kadar ödeme yaptık. Gidişte iki kez ZES'i kullandık, dönüşte Trugo'yu kullandık. Büyük ihtimalle de tekrar ZES kullanacağız son bir kez. DC kullanacağız. DC'leri kullandık ama ortalama 45-55 kW arası hızla %80'lere geldik. 120-180 kW'lık olanları kullandık. Genel itibariyle yolda herhangi bir sorun yaşamadık. Aracın 120-150 kilometre aralığında kullandık. Gayet de güzel bir yol tutuşu var. Hafif aynalar büyük olduğu için rüzgar sesi alıyor bir miktar. Onu söyleyebilirim. Genel itibariyle savrulma vesaire yok. 120 ile 140 ile 150 ile otobandaki hafif keskin virajları hiç sorunsuz aldı. Arabanın 23 derecede birinci kademe de bizim için gayet yeterli bir ısı yarattı araç içinde. Hemen bir de son olarak buradan size şeyi göstereyim. Ortalama hızımız 432 kilometrede 104 kilometre hızla gitmişiz 434 kilometrede. Yani elektrikli bir araca göre çok da yavaş olmayan bir, çok da ekonomik olmayan bir aslında gidiş dönüş seyahati oldu. Ben özellikle çok yavaş, çok ekonomik gitmek istemedim. Bu aracın ortalama bir otoban performansındaki yakıt sarfiyatını görmek için ve sizinle paylaşmak için. Sanırım bir 25-30 dakika sonra şarj istasyonunda olacağız. Orada da kısa bir video çekeceğim. Yine buraya ekleyeceğim. Trugo şarjını da sizinle paylaşacağım. Orada da kısa bir video çektim. Ve günün sonunda da eve varıp otoparka aracı park ettiğimde günün bir özetini de sizinle paylaşmış olacağım. İzmir, Bursa gidiş dönüş otoban performansı Megane E-Tech. Beni takip ederseniz Megane'la alakalı incelememi istediğiniz herhangi bir şey olursa da videoların altına yorum yazarsanız sevinirim. Daha yeni başladık. Olumlu olumsuz, iyi kötü her yanı sizinle paylaşacağız.